Anne.
Bir şey soracağım.
Hayır olsun kızım. İçeride bir sürü çalışan var. Eğer bir şeye ihtiyacın vardıysa birine seslenseydin.
Yok, ihtiyaçtan değil. Kimse demedi. Bu çocuğun adı ne?
Hakikaten abi. Adı ne olacak? Rahmetli Rüzgar olsun istemişti.
Allah rahmet eylesin, hep böyle antin kuntin işlerle meşgul olurdu. Oğlum, aile büyüklerimizden birinin adını koymak daha münasip olmaz mı?
Bir dakika anne. Soyadı zaten bizden değil mi? İsmini koymak da annelik hakkı. Benim adımı da sen koymadın bana. Madem Gülsüm Rüzgar istemiş, Rüzgar olsun.
İyi madem. Hayırlı olsun. Rüzgar.
Adıyla bin yaşasın.
Ah, şu düştüğümüz hale bak Yılmaz Bey. Tabii kadının kendinde bir hayır yoktu ki istediği isimde bir hayır olsun. Rüzgar. Tövbe tövbe.
Ölenin ardından konuşma hanım.
Ama yalan mı söylüyorum Yılmaz Bey? Yani bu isim ailemize münasip mi? Rüzgar. Ben rahmetli babamın adını düşünmüştüm. Emin. Rüzgar bunun yanında tırıvırı.
Ya babamın adını koysaydık iyi olurdu diyorsun ama çocuğun oğlumuzdan olup olmadığı bile belli değil.
Sen torunumuzun yüzünü görmedin mi Yılmaz Bey? Yusuf'un siması gelmiş oğlanın yüzüne konuvermiş. Bizim kanımızdan bu Yılmaz Bey. Bizim kanımızdan. Yani vallahi aşk olsun Yılmaz Bey. Sen de ağzını açıp bir çift laf etmedin ya.
Ne yapayım? Analık hakkı diye bir şey var.
Uyuyor mu oğlan?
Yok.
Ver bakayım onu bana. Bismillahirrahmanirrahim. Aman da benim güzel oğlum. Bak dedesi bak. Bak. Heh. <laughs> Al bakalım. Aa, ne oluyor paşa? Niye öyle yüz ekşidi? Ha? <laughs> Canım benim. E ama bak dede gelmiş. Babaanne gelmiş. Hay Allah gene başlayacak galiba.
Alayım isterseniz.
Al sen al. Zaten işimiz çok kısa. Ha.
Olmaz hanım, olmaz. Kulağına adını okuyanın kucağında olmalı bebek. Bilmiyor musun sanki?
Biliyorum canım ama birazdan yeri göğü indirecek.
Ver kızım, versen bana ver bakayım. Madem bir işe giriştik, bari usulüne uygun olarak yapalım ha.
Tabii tabii. Yılmaz Bey. Emin Rüzgar de bari.
Tövbe tövbe. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.